Değerli seyirciler, arkadaşlar, merhaba, ben Murat Bozdoğan. İsviçre'den kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Şu anda Rapperswil'deyim, Kanton St. Gallen. Neler yapıyorum burada? Arkadaşlar, çalışıyorum. Bir müşteriden öbür müşteriye. Çoktan beri böyle manzaralı video gelmemişti. Onun için tabii ki böyle videolarda beklendiği için bu fırsatı kaçırmak istemedim. Hava müsaade ediyor. Yağmur yok şu anda. Kar yok. Yollar temiz sayılır. Onun için dedim hemen kamerayı açayım ve biraz da buraları göstereyim. İsviçre'nin ara sokakları. Bakın burada büyük büyük binalar var. İsviçre için bunlar büyük, yüksek. Biliyorum Türkiye'de ne binalar var şimdi. Onları bana yorumlarda yazacaksınız da. İsviçre için bunlar büyük bina sayılır. Ve genelde yabancılar yaşıyor böyle büyük binalarda. Tabii İsviçreli de var. Bu daireler kiralık oluyor. Şu önümüzdeki ev mesela 1970 senelerinden filan kalma. Tipine baktığım zaman, balkonlarına baktığım zaman oradan zaten belli oluyor. Evet arkadaşlar, yorumlar geliyor. Teşekkür ederim. Yorum yazıyorsunuz, like veriyorsunuz. Videolarım hoşunuza giderse tabii like verirseniz memnun olurum. Yorum yazarsanız, abone olmadıysanız sizler de destek olursanız tabii ki sevinirim, gurur duyarım. Abone olursanız ailemiz günden güne büyüyor. Güzel bir şey. Bu sabah bir yorum geldi. Yoruma tıkladım, yorum açılmadı. Abi dedi, benim yorumlarımı siliyorsun neden? Yani abi değil de Murat Bey, benim videolarımı siliyorsunuz neden? Şimdi şöyle bir şey var. Ben onu görene kadar Google silme ihtimali var.
Onu da size açıklayayım. Yorumları Google ilk önce bir kontrol ediyor. Herhangi bir saçmalık bulursa hemen anında siliyor. Ama bazen insanlar normal bir şey yazıyor. Yalnız Google bunu, kusura bakmayın durum bu, bir saçma bir şey zannediyor, bir küfür zannediyor, birisine aşağılık yazdığınızı zannediyor. Yani bu konuyu zannettiği için yorumu solsuz sualsiz siliyor. Ben yorumu görmüyorum bile. Onun için elimden de bir şey gelmiyor. Sonradan da bakamıyorum. Google bana rapor da yapmıyor. Ben bunu sildim. Bak şöyle bir şey yazmış. O da yok. Elimde yani hiçbir şey yok. Ve bunu mecburum kabul etmeye. Ama ne oluyor? Siz bir yorum yazmış oluyorsunuz. Yorum gidiyor. İyi manalı yazmışsınızdır. Hiç herhangi bir sakıncası yoktur. Ama Google bunu zaten bir insan kontrol etmiyor. Bunu bilgisayar kontrol ediyor. Maalesef oluyor. Yani böyle olursa, sizin de başınıza gelirse, yorum silinirse, normal bir şey yazarsanız ben silmem arkadaşlar. Benim sildiğim yorumlar şunlar. Onu da açıklayayım. Herhangi bir birbirinize saldırırsanız, yani bu aşırı olursa ben o zaman silmeye başlıyorum. İçinde küfür olursa, aşağılık olursa, yani kişiye karşı baskı olursa ben böyle yorumları siliyorum. Onları silen benim. Ama normal herhangi bir sakıncası olmayan yorumları ben hemen öyle silmem. Ve silmeden evvel de söylerim. Kardeşim böyle yorumlar yapmayalım diye. Şimdi bazen oluyor böyle iki manalı yazma oldu mu, bunu Google, YouTube'un sahibi Google. Google bunu hemen kötü manaya çekip siliyor. Yani elimde hiçbir şey yok, yapamam. Hatta ve hatta şöyle bir şey var. Yaptığımız videoları Google beğenmezse, yani bu bizim kurallarımıza karşı derse anında siliyor. Yani bize bir e-mail bile gelmiyor biz sildik diye. Sana sormadan siliyor. Pat diye siliyor. Başımıza birkaç kere geldi. Şöyle geldi. Bunu bilmiyorduk. Çoğumuz bilmiyorduk. Mesela şöyle söyleyeyim. Kimlik kartınızı gösterdiğiniz zaman, ehliyetinizi gösterdiğiniz zaman burada bazı numaraları okuyabildiği zaman Google diyor ki bu kimseyi ilgilendirmez diyor. Bütün videoyu bu sefer siliyor. Başımıza geldi. Şimdi belki diyeceksiniz ama filanca arkadaş yaptı, onun silmedi. Olabilir. O Google'ın elinde bir şey. Şimdi gidip ben Google'ı Mahkemeye de veremem YouTube'u. YouTube'dan kim başa çıkacak? Çünkü biz imza atıyoruz. Diyoruz ki tamam, biz bu kurallara uyacağız. Buna göre videolar yapacağız. Bir sakıncası olursa YouTube'a ben Google'a hak veriyorum. Silebilir diye imza atıyorsun. O imzayı atmadın mı zaten videoyu yükleyemezsin. Yani öyle de böyle de Google'ın elinde. Benimle bir <coughs> alakası yok. Kusura bakmayın. Sizin de herhangi bir yorumunuz silindiyse kusura bakmayın. Tabii ki biliyoruz ki birbirimize küfür etmiyoruz, aşağılamıyoruz, hakaret etmiyoruz, küçümsemiyoruz. Bunları biliyoruz. Bunları zaten yapmıyoruz. Benim kanalımda arkadaşlar böyle şeyler zaten olsa bile senede bir kişi çıkar, bir pislik yapar. Onu da ben silmem, engellerim. Hadi güle güle. Hiç fazla uğraşamam ve vaktim de yok öyle şeylerle uğraşma. Çünkü sağ olun her gün 70 ile 150 yorum arası yorumlar geliyor sayı olarak. Bu yorumları ben teker teker okuyorum ama kusura bakmayın hepsine artık cevap veremiyorum. Vaktim maalesef yetmiyor. Resmen yetmiyor arkadaşlar. Yapılacak bir şey yok. Elimden bir şey gelmiyor. Maalesef böyle. Onlara da cevap verme, hepinize cevap vermeye kalkarsam, yani onlara değil hepsine cevap vermeye kalkarsam işim işi artık iyice bırakmam lazım. YouTube'la ilgilenmem lazım bütün gün. Çünkü vakit olarak maalesef yetiştiremiyorum artık. Tabii ki hepsini okuyorum. Herhangi bir soru gelirse elimden geldiği kadar cevaplıyorum. Ama şunu da söyleyeyim. Benim damadım elektrikçi, benim damadım biraz Almancası var. Nasıl gelebilir? Arkadaşlar böyle sorulara artık ben cevap vermiyorum. Çünkü yeteri kadar video var, onlardan bakabilirsiniz. Çünkü ben böyle sorulara cevap verme kalktığım zaman detaylı bir bilgi vermem lazım. Yani roman gibi yorum yazmam lazım, ona cevap yazmam lazım. O aynı cevap videolarda var. Lütfen videolara bakın. Oradan her şeyi öğrenebilirsiniz. Evet, bu arada <coughs> Rüti'ye geldik. Arkadaşlar öksürük fark ettiniz mi? Yavaş yavaş azalmaya başladı.
Nasıl yaptınız derseniz ballı çay, limonlu ballı çay ve İsviçre'nin meşhur Ricola bonbonunu bütün gün ağzımda çevirdiğim için herhalde. Ricola böyle dağlardan nasıl deniyor ona, baharatlardan yapılmış bir şeker. Burada da Volkswagen garajı varmış. Şu Rüti'ye de şöyle bir dört dörtlük bakalım. Arkadaşlar inşallah anlayış gösteriyorsunuzdur bu yorum yazamadığım için. Çünkü gerçekten yani yetiştiremiyorum. Gerçekten yetiştiremiyorum. İşten geldikten sonra tabii ki benim de bir aile hayatım var. Torunumuz var. Ona zaman ayırmam lazım. Tabii ki kendim yemek yemem lazım. Duş yapmam lazım derken saatler, günler, aylar geçiyor. Zaten artık ihtiyarlamaya da başladık. Bana şimdi sorarsanız sen bütün gün ne düşünüyorsun diye sorarsan ben arkadaşlar artık emekliliği düşünüyorum. Nasıl olur, nasıl biter? Finans durumumuz nasıl olacak? Yetecek mi, yetmeyecek mi? Nasıl yapacağız? Nerede yaşayacağız? Hep bunlar kafamda gezdiriyorum. Bunları gezdiriyorum. Yani en çok düşündüren konu o. Yanlış anlaşılmasın yine şimdi. Beni en çok düşündüren o konu o. Çünkü ben çok dikkatli bir insan olduğum için daha şimdiden başladım onu düşünmeye. Daha 9 sene var emekliliğe. 9 seneye kadar neler olur, neler biter aslında. Ama işte Murat Bozdoğan'ın karakteri bu. Ben 56 seneden beri bu adamı değiştiremedim. Uf arkadaşlar 11,5 dakika olmuş. Fazla uzatmayalım. Rüti'den çıkıyoruz yavaş yavaş. Rüti'den size tekrar kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Kendinize dikkat edin. Sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın. Benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.